Evet arkadaşlar, bugün Mozart Türk Marşı'nı e, piyanoda çalmayı öğreteceğim size. Arkadaşlar, şimdi piyanomuz bu, gördüğünüz gibi. <clears throat> E, ortadaki do var ya, ortadaki do, en ortadaki do. Bunun şu şuradaki C'sinden başlıyoruz. Şimdi yaptıklarımı siz de tekrarlayın. Ya dur bekle. Ya Ya dur, kameraya baktığım için olmuyor ha. Bakın. Bekle. Oğlum ya sürekli olmuyor. Arkadaşlar buraya kadar çalışın. Ee, çalıştıktan sonra arkadaşlar yine en başa dönüyoruz ve tekrarlıyoruz bunu. Sonra arkadaşlar e, buradan başlayarak bak üç tane gidiyorum arkadaşlar. üç tane nota giderek sonra buradan başlayarak böyle bir şey yapıyorum. Sonra do'ya geçiyorum. Yaptığımın bir solundakine geçiyorum. İki kere yaptıktan sonra tabii. İkinci. Sonra tekrar başa dönüyoruz. Bu sefer böyle. Sonra buradan buraya geçiyoruz. Arkadaşlar buraya kadar güzel. Şimdi burada genellikle insanların burada kafası karışıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben e, orada yapmıştım da böyle yapmıştım. Bir türlü olmuyordu. E, hep yanlış yanlış yapıp duruyordum. O yüzden kestim orayı, kırptım. E, şimdi arkadaşlar insanların dediğim gibi burada kafası karışıyor. Şimdi arkadaşlar e, şu şöyle bir şey yapıyorduk ya biz.
İşte o yer burası. Arkadaşlar bu sefer şöyle yapacağız. Bekle biraz daha uzak tutayım. Ya buraya basacaktık arkadaşlar. Buraya basacaktık. Sonra tekrar bunu devam ediyoruz. Sonrasını ben bilmiyorum. YouTube'dan bakarsınız arkadaşlar. Ee, ben de öğrenirsem ben de belki yapabilirim. Arkadaşlar ama onu yapanlar genelde e, kendileri yapmıyor. E, uygulamalardan falan yapıyorlar. Yani demek istediğim şey yapıyorlar. Arkadaşlar bazen e, insanlar şöyle piyano resmi çıkartıp buraya böyle yapıştırıp orada sanki çalıyormuş gibi oluyor. Böyle aşağıdan renkler geliyor. Dın dın dın. Ben ondan öğrenmiştim mesela. Ama yani beni izlerseniz daha çok sevinirim. Abone olursanız bana daha çok sevinirim. Arkadaşlar video bitti. Eğer öğrendiyseniz abone ve like, ama eğer öğrenemediyseniz bir daha çalış. Ya da dislike not. Yani benim için adalet budur kardeşim. Ha diyelim ki e, like at ama iki tane var. Biri like, biri abone. Ama orada bir tane dislike atacağız. Böyle adalet olmaz diyebilirsiniz. O zaman abone olun. Eğer olduysa like çok önemli değil yani. O yüzden abone olun. Ee, ve dislike atabilirsiniz isterseniz. Yani şey yaparsanız. Olmazsa. Olmazsa yani.